Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ay, buradaki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parmağım böyle, neden? Yanlışlıkla boyadım yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone on iki Pro Max aldım kendime. Ama yine jar saati de küçükmüş yani. Onu görmek istiyorum. İnşallah siyah bir kap vardır. Snapchat'te vardır. Hadi şimdi bakalım. Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Burada sakladım bütün gündür. on iki em, o işte büyük çubuk on bire gelmesinde bütün gündür bekledim. Babam gibi yani iPhone on iki Pro Max. Baksana küçük bir jar da var. Bak bir de iPhone, iPhone. Bak burada bir elma da var. Bak buradan böyle kasmışlar Allah.
Müjgan'ım bak.
Ben yani ben beğendim bunu.
Ablam da gelecek bizimle bu akşam. E artık altını sen temizlersin. Ya ben o kadar abla değilim.
Beğendim yani.
Burada aslan gibi halası var. O temizler.
Tamam o zaman arkadaşlar, ben bu telefonu çok seviyorum. Birisini aramayı deneyelim mi? Tamam, basıyorum. Bastım şu an. Gülay arıyor.
Hadi Allah zahmet ettiniz ya.
Bence biraz daha şarjı aşağı indirmen lazım.
Yok artık ama abla.
Hayır, böyle böyle. Bu çok fazla yüksekte oldu böyle.
Aa, sen benim gözümün içine bir bak hele ya.
Böyle diyorum.
Öyle ben arkamdan misafiri geldi yedirmeden içirtmeden gönderdi dedirtecek adam
Aşağıda olsun diyorum.
Gülay arıyor.
mıyım?
Çok teşekkür ederiz.
Hmm, hmm,
Artık
Olmaz.
hmm. Alo İla.
Nereye ya? Olmaz. Yok yok olmaz.
Gerçekten de mi?
O zaman e, ben bu Rize'den getirdiklerimden bir koli hazırlayacağım size.
E, biliyor musun bende de işte şey var.
Bizim şoför sizi eve bırakır.
on iki Pro Max var ve de iPhone.
Ben öyle misafiri geldi de eli boş gönderdi dedirtmem.
Yani on iki diyorum, on iki, on bir değil.
Ya bu milletin işi gücü yok, hep hakkında mı uğraşıyor ya?
on iki Pro Max iPhone.
Merhabalar herkese.
Ya kurban olduğum şimdi sen şifayı kapmışsın.
Valla ortalama da değilsin. Utandı değil mi?
Ne iyisi ya? Yanıyorsun ya. Kızım sen git şu benim çantada ateş ölçer vardı, onu al gel de bir ateşini ölçelim.
O zaman hadi bay bay. Neden duruyoruz? Konuşacağız mı şimdi? Video yapıyorum, video. Hı, tamam.
Adama bak, ayaklı sağlıklı çalışıyor.
Arkadaşlar sonuna kadar geldim şu an.
Hoş geldiniz siz de.
Şimdi Bay Bebek de varmış yani. Onu çok sevdim. Onu oynayalım mı?
Benim de gerek yok ya.
Hadi oynayalım.
La bir dur artık ya.
Dur, dondu arkadaşlar telefon.
La bir her şeye muhalefet, bir muhalefet. Ben anlamadım ki ya.
Ha.
Ya Sultan Hanım bu çocukların
Şimdi oynayalım. Arkadaşlar çok oynadım resmen. Çık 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 çık. Oh, çıktım sonunda. Neyse şimdi ben bu telefonu çok sevdim. Bunun için size göstermek istedim ve de on yıl ya da iki yıl bekledim bugünün, yani telefonumun gelmesi. Yani çok bekledim. Yani gördüğünüz gibi iPhone Pro Max aldı annem ve babam.
Ama babam aldı.
Emine neredesin ya?
Sizleri çok seviyorum. Bu iPhone Pro Max'a like atmayı unutmayın.
Açelya sokak numara beş seksen bir.
Sizin de varsa bana da yani abone olmayı unutmayın ve de aşağılarda yani yorumlar var.
Barış Bey diyorsun, ne alaka? Eşim boş ver onu. Boş ver, bizim başka işimiz var şu anda. Gelmen lazım buraya acil.
Like atmayı unutmayın.
Ee, Barış Bey çok hasta.
Yorumları yorumları bekliyorum. O minnacık zil tuşunu da basmayı unutmayın. Buradaki kutudan çıktı iPhone telefonunda sev sevdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Aynı ifade ettiği şekilde sana söylüyorum. Şöyle dedi, e, kurban olduğum e, yere var e, bu kemik sularını toplasın gelsin <laughs> şeklinde bir yorum yaptı.
Bay bay.
Bekliyorum seni. Emine. Vallahi acelemiz var. Bak ilaç bakıyorum ben burada. Koş gel. Hadi yanıyor.